Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yazdığımız hisseleri analiz etmeye devam edeceğiz. Öncelikle bu videoda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Lütfen bizden etkilenmeyin diyelim ve hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Kanalıma abone olup videoya like atıp yorumlar kısmından düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hemen videoya başlayalım. SASA hissemize başlayacağız arkadaşlar. 4 saatlik grafikte inceleyeceğim ben. Benim için daha sağlıklı 4 saatlik grafik arkadaşlar. Gördüğümüz gibi şu kısımda güçlü bir destek var arkadaşlar. Şöyle güzel bir destek oluşturmuş SASA. Onun dışında şöyle güzel bir direnç seviyesi var. Şu şekilde bir direnç seviyesi çizebiliriz arkadaşlar. Biraz daha uzatalım isterseniz şu şekilde. Evet, böyle güzel bir üçgen oluşumu arayabiliriz arkadaşlar. Normalde bu tür üçgenler daha kısa olsa genellikle yukarıya kırılan üçgenlerdir. Bu piyasa güzel olursa muhtemelen %90 ihtimalle yukarıya kıracak bir üçgen çeşididir arkadaşlar. Ama tabii ki piyasa kötü olursa, ayı piyasasına girersek aşağıya kırma ihtimali de oldukça fazla. Şu şekilde biraz daha grafiği büyüttüğümüz zaman daha güzel bir oluşum elde edebiliriz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi şu şekilde bir destek dirençleri mevcut. Hemen destek dirençlerini verirsek arkadaşlar, üçgenin destek noktası 43.10 TL önemli bir destek seviyesi. Üstünde ise 47.30 TL önemli bir direnç seviyesi arkadaşlar. Üçgenin kırılması için üstte 47.30 TL, yani yukarıya bir hareketin başlaması için, aşağıya bir hareketin başlaması içinse 43.20 TL'lerin altına inmesi lazım. Altında veya üstünde arkadaşlar bu seviyelerin en az 2 günlük kapanış yapması lazım ve hacmin güzel olması lazım arkadaşlar. Hacim güzel olmadan bir yükselişten bahsedemeyiz. Bakın şuradaki hacmi görüyorsunuz değil mi? Mouse'un üstünde gayet güzel bir hacim. Gayet güzel bir hacimle kırılmış ama üstünde kapanış yapamamış arkadaşlar. Üstünde kapanış yapamadığı için üçgenin üstünde kalıcı olamamış. Bu nedenle de tekrardan aşağıya inmiş. Alt trendten güzel bir destek almış diyebiliriz. Şu şekilde 2 saatlikte baktığımız zaman daha detaylı bakabiliriz. Şu şekilde pivot noktasını görmektesiniz arkadaşlar. Pivot noktamız 45 TL. Biraz arkadaşlar direnci denemesi için, üstte kalıcı olabilmesi için 45 TL'nin üstüne çıkması lazım. 45 TL önemli bir direnç seviyesi diyebiliriz. Gördüğünüz gibi daha yakından bakarsak bakın şu kısımda denemiş, şu kısımda denemiş, kırmış ama üstünde kapanış yapamamış. Tekrardan denemek isteyecektir. Kırıp üstünde kapanış yaparsa güzel bir yükseliş gelebilir ama direnç seviyesi olursa orası aşağıya inip aşağıdan destek almak isteyebilir arkadaşlar.
Biliyorsunuz Sasa'nın bölünmesi de açıklandı arkadaşlar. Bedelsizdir yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa da yorumlar kısmından düzeltin arkadaşlar. Bedelsiz açıkladı. Bedelsiz haberle güzel bir ivme kazanabilir diye düşünmekteyim ben. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan. Stokastik RSI'miz şuradan ufak bir sat sinyali vermiş. RSI da şu anda güzel arkadaşlar. Bir uyumsuzluk söz konusu değil şu anda. SASA hissemiz bu şekilde. Bir başka hissemiz arkadaşlar. Bir şeye bakacağız. Türk İlaç'a bakacağız. Biliyorsunuz bu da yeni halka arz olan bir şirket arkadaşlar. Şu şekilde bir grafiği mevcut. Ben bunu 2 saatlikte açacağım. Biraz daha net çizebilmek için arkadaşlar. Çünkü çok bir mum çubuğu yok zaten. Biraz daha net çizebilmek için 2 saatlik bizim için daha uygun bir çizim olacaktır. Şu şekilde bir düşen trendi mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç temas? Hemen bakalım. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas ve beşinci temas arkadaşlar. Altıncı temasta da gördüğümüz gibi düşenini kırmış durumda arkadaşlar. Şu anda durum biraz daha pozitif diyebiliriz. Hacmine bakarsak arkadaşlar işlem hacmi de şu günlere göre biraz daha iyi, güzel bir kırılım gerçekleştirmiş arkadaşlar. Düşen trendini ufak bir şekilde kırmış diyebiliriz. Bundan sonra üstünde yapacağı kapanışlar önemli arkadaşlar bizim için. Üstündeki kasıt ne? Üstündeki kasıt arkadaşlar 35 TL'nin üstünde kapanışların gelmesi lazım. Eğer ki 35 TL'nin altına inerse düşüş devam edebilir. Aşağıya bir düşüş hız kazanabilir arkadaşlar. Aşağıya bir düşüşte ise 29.22 TL, onun altında 22 TL, onun da altında arkadaşlar 22'nin altında 20 TL ve 13 TL diyebiliriz destek seviyeleri. Tabii 13 TL'ye düşer mi düşmez mi pek sanmam. Zaten 10 TL'nin arka oldu ama 10 TL'lere düşeceğini pek sanmam ama olası bir düşüş arkadaşlar. 29 ve 22 TL önemli destek seviyeleri. Üstte ise dediğim gibi 35 TL'nin üstünde kapanış yapması lazım. 35 TL'nin üstünde kapanış yaptığı takdirde hacim de güzel olursa, endeksli bir sıkıntı çıkarmazsa arkadaşlar hedefi 43 TL diyebiliriz. 43 TL'ye geldi diyelim. 43 TL önemli bir direnç arkadaşlar. Şu anda pivot direnci 43 TL. 43 TL'yi de geçebilirse arkadaşlar 50 TL'ye, 50 TL'den sonra da 63 TL önemli bir direnç seviyesi arkadaşlar. Oradaki 50 TL'den veya 63 TL'den veya 43 TL'den bir satış yedi arkadaşlar. Satış yemesi halinde de bu düşen trend var ya, bu düşen trend artık buna bir destek noktası olacak arkadaşlar. Veya yukarıda yeni formasyon oluşabilir. Onları da o zaman inceleriz. Bir başka hissemiz arkadaşlar. Türk İlaç zaten yeni halka arz olduğu için inceleyecek pek bir şey yok arkadaşlar. Bir başka hissemiz Beşiktaş'a bakacağız.
Evet, Beşiktaş'a baktığımız zaman arkadaşlar şu şekilde bir oluşum mevcut. Ben daha önce Beşiktaş'a bakmışım. Ne demişim arkadaşlar Beşiktaş için? Şu kısımdan bir yükseliş gelebilir demişim. Ondan sonra tekrardan bir düşüş gelebilir demişim arkadaşlar şu kısımdayken. Dediğim gibi olmuş, bir yükseliş gelmiş ama yükseliş benim tahmin ettiğim kadar yüksek olmamış arkadaşlar. Az bir şey yükselmiş. Ondan sonra düşüş devam etmiş. Şöyle bir temizleyelim isterseniz. Şu şekilde arkadaşlar yeşil mumlar yanmaya başlamış. Endeks kötü ama Beşiktaş yeşil yakmış. Gayet güzel bir haber diyebiliriz. Şu şekilde baktığımız zaman şurası önemli bir destek noktası arkadaşlar. Şu şekilde biraz daha destek noktası demişim. Direnç noktası. Şöyle net bir çizim yapalım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir direnç noktası çizebiliriz hisse için. Hisse yükselişe başlasa bile arkadaşlar büyük ihtimalle şu kısımlardan maliyeti olan çok kişi olmuştur. Muhtemelen kaç TL burası? 13-14 TL arkadaşlar. 13.50 civarı maliyeti olan muhtemelen çok kişi olmuştur. Bunlar için konuşacağım biraz. Hisse yükselişe başlasa bile arkadaşlar şu anda 9.93 TL güçlü bir direnci hissenin 9.93'ün üstüne geçmesi lazım. Ki bu da biraz zor arkadaşlar bu piyasa koşullarında. Tabii ki geçme ihtimali de var. Güzel bir hacim gelirse gördüğümüz gibi şunlara kıyasla buradaki hacim bayağı bir düşük arkadaşlar. Hacim hiç yok diyebiliriz. Hacim güzel olursa arkadaşlar 9.93 TL önemli bir direnç. Onun üstüne çıkarsa arkadaşlar şu kısım yani zamanla zaten bu pivot da aynı seviyeye geliyor arkadaşlar. Bu çizdiğim destek noktası, destek aşağıya kırıldı ya, artık bir direnç noktası bu destek. Bu direnç noktası olduğuna göre arkadaşlar ortalama pivot da aynı seviyeye geliyor. Yani 11.70, 11.80, 11.50 civarı, 11.50 ile 11.80 arası bir direnç seviyesi var diyebiliriz arkadaşlar. Bir satış bölgesi var diyebiliriz. Satış bölgesinin kırılması için arkadaşlar 11.70'in üstüne çıkması lazım. 11.70'in üstüne çıktıktan sonra hisse 13.58'e ve 13.58'in üstünde ise 15.37'ye daha güzel gidecektir arkadaşlar. Zaten başka direnci var da şu kısım zaten aynı pivot noktasına denk geliyor arkadaşlar. Pivot noktasında ne kadar güzel çalıştığını görebilirsiniz bu kısımda. Bakın şurası önemli bir direnç olmuş. Bu noktaya bir çizgi attığım zaman aynı pivotu seçti arkadaşlar. 3 kuruş fark var arasında. Yani şimşek çaktı. <laughs> Ben de korktum. Önemli bir direnç noktası diyebiliriz arkadaşlar. 9.90'a. Çünkü buradan satış gelme ihtimali bana göre biraz daha fazla. Altta ise destek noktası. Orası bir düşüşte arkadaşlar. 8.07 önemli bir destek noktası. Bu noktanın altına inmemesi lazım arkadaşlar. Bu noktanın altına inerse satışlar hızlanabilir. Satışlar hızlanırsa düşüş de hızlanabilir tabii ki. Zaten bu kısımdan dönmüş arkadaşlar. Pivot noktasından dönmüş.
Evet, dediğimiz gibi bu kısım önemli bir destek arkadaşlar. Arttı ise 6.28 önemli bir destek. Benim kanalımda eski Beşiktaş videoları da mevcut arkadaşlar. Ben gap boşlukları oluşmaya başladığı an bu hissenin fazla önünün açık olmadığını söylemiştim zaten. Bakın gap boşlukları ne zaman oluşmuş? 9.39'da oluşmaya başlamış arkadaşlar. Gap boşlukları tükeniş demek arkadaşlar. Gap boşlukları olunca tükeniş başlayacaktır. Bir dönüş başlayacaktır arkadaşlar. Bu saatte yükselişlerde sizi aldatmasın. Destek direnç seviyelerini takip etmenize fayda var. Başka hissemiz Jantsa'ya bakacağız. Jantsa da yine çok yazılan hisselerden. Arkadaşlar hisseleri söylerken söylemek istedim, hani ben analiz ediyorum ama en çok yazanları analiz ediyorum. Mesela bir arkadaşımız bir tane hisse yazıyor. Başkası mesela bir tane atıyorum Arçelik yazıyor. Başkası 5-6 tane Jantsa yazıyor. O yüzden çoğunluğun yazdığı hisseleri analiz etmeye çalışmaktayım arkadaşlar. O yüzden yazdığınız bazı hisseler analiz edilmeyebilir. Kusura bakmayın. Jantsa hissemizde arkadaşlar daha önce de analiz ettiğim için şu şekilde bir kanal, yükseliş kanalı mevcutmuş arkadaşlar. Jantsa'da da ben şey dedim. Hatta 2200-2300 izlenen bir Jantsa videom var kanalımda. Bu gap boşluğu oluşmaya başladı. Bedel haberiyle oluştu arkadaşlar bu gap boşlukları. Gap boşlukları oluşmaya başladı demiştim ki fazla ümitlenmeyin. Bu gap boşlukları hızlı bir şekilde doğacaktır dedim arkadaşlar. Kanal bazı arkadaşlarımız gap boşluğu dolmaz veya bedelsiz veren hisse gap boşluğu doldurmaz falan filan demişti. Demiştim ki hani stoplu takip edin, ne olur ne olmaz. Belki ben haksız çıkarım. Haksız çıkma ihtimali, haksız çıkarsam gitsin 1000'e 2000'e gitsin. Ben de isterim herkesin kazanmasını ama gap boşlukları varken haksız çıkmak biraz zor arkadaşlar. Demiştim ki ben her ihtimale karşı stoplu takip edin. Stoplu takip etmenin ne demek olduğunu bilmeyen varsa şimdi üstte arkadaşlar kanalımda bir stop loss videosu var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Üstte linkini bırakacağım şimdi. 11.10'da link gelecek arkadaşlar. 11. dakikanın 10. saniyesinde sağ üst köşede bir link gelecek. O linkten izleyebilirsiniz stop loss'u. Stop'u takip etmekte her zaman fayda var. Siz bugün buna stop'u yazsaydınız arkadaşlar 950 seviyesinde orada stop olacaktınız. 500'e düşmesini, pardon 600'e düşmesini beklemeyecektiniz. O yüzden stop hayat kurtarabilir. Bu kısımda gap boşluğu bıraka bıraka gitmiş arkadaşlar. Şurada gap boşluğu bırakmış ve gap boşluklarını kısa süre içinde doldurmuş arkadaşlar. Zaten gap boşlukları kısa süre içinde doğar. Bedelsizle falan alakası yok arkadaşlar bunun. Şu yükseliş kanalından güzel bir destek almış arkadaşlar. Destek noktasından çok güzel bir destek almış. Destekle bir de bedelsiz onaylanmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa yorumlar kısmını düzeltin aynı şekilde. Bedelsiz onaylanmıştı. Bedelsiz onaylanmasıyla birlikte trendinden güzel bir destek almış ve yoluna devam etmiş durumda şu anda. Pivot noktasını kıramamış ama arkadaşlar. Pivot noktasını geçmiş. Üstünde kapanış yapamamış. Bu yüzden tekrardan aşağıya düşmüş.
Yükselişin başlaması için 7.47'nin geçilmesi lazım arkadaşlar. 7.47 önemli bir pivot seviyesi. O geçildikten sonra hissenin direnç seviyeleri 804 TL, onun üstünde 896 TL, onun üstünde şu trend direnci arkadaşlar. Pivot da aynı seviyeye geliyor ortalama 952 TL diyebiliriz. Şu kısım 952 TL önemli bir direnç arkadaşlar. Onun da üstünde önceki tepe noktası 1000 TL var. Yukarı gitme ihtimalinde, aşağıya düşme ihtimalinde destek dirençleri kaç? Aşağıya düşme ihtimalinde 656 TL önemli bir destek noktası. Onun altında ise 627 TL'ler önemli bir destek noktası. Şu anda yükselen kanaldan güzel bir destek almış durumda. Hafif yatayda gezip tekrardan yukarıya gidebilir arkadaşlar. Boğa piyasası devam ettikçe ufak bir düzeltme yapıp tekrardan yukarıya devam edebilir. Zaten illaki yükseliş durumunda endeks çıkarken bunlara çıkacaktır arkadaşlar. Endeks 130 bin 1300'lerdeydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu seviyelerden çıktığında arkadaşlar zaten bütün hisselerde bir yukarı çıkma olacaktır. Ama endeks düşerse bütün hisselerde bir düşüş bekleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden endekse bağlıyız diyebiliriz biraz da. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuz bu şekildeydi. Düşüncelerinizi yorum kısmından yazmayı, videoya like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.